Nereden buldun bu kadar yalanı? Görmediydim daha senin gibi bir yılanı. Bundan sonra beni iyi tanı, dünya duyacak senin yalanını. Nereden buldun bu kadar yalanı? Görmediydim daha senin gibi bir yılanı. Bundan sonra beni iyi tanı, dünya duyacak senin yalanını. Kimden öğrendiysen bu yalanı, git ona sat. Sonra kendini uzaklara at. Çekeceğim önüme bir set, edeceğim seni şahmat. Çekeceğim önüme bir set, edeceğim seni şahmat. Hayat ne duygularla besli, giderken gürledi esti. Geride bıraktı sadece bir sesli. Yaptıkları bana pes dedirtti, o da buna yetti. Geride bıraktı sadece bir sesti. Yaptıkları bana pes dedirtti, o da buna yetti. Sen çabalayıp durursun, hiç beklemediğin anda vurulursun. Haklı olduğun halde susturulursun. Seviyorum derken yanılırsın. Haklı olduğun halde susturulursun. Seviyorum derken yanılırsın. Yırttım senle olan fotoğrafları, sildim rehberden adını, sildim kalbimden aşkını. Dünya tanıyacak senin kim olduğunu. Yırttım senle olan fotoğrafları, sildim rehberden adını, sildim kalbimden aşkını. Dünyada tanıyacak senin kim olduğunu.